Seninle karşılaşmaya çoktan hazırım. Ama burada değil. Daha önce beni mahvettiğin yerde olmak zorunda. Beni anladın mı?
Omuzlarının üstünde taşıdığın o küre tamamen boş galiba. Neden söz ettiğini anlamıyorum.
Merak etme. Hepsini açıklayacağım. Sarı kiremit yolu takip etmen yeterli.
Kendimi iyice aptal gibi hissetmeye başladım.
Hey şuna bakın. Şuna bakın. Şuraya bakın. Olmaz.
Hey! Göster ona gününü.
Hadi!
Hadi!
Göster!
Hadi göster ona gününü.
Göster ona gününü.
Hey, hadi göster.
Sırada ne var? Köylülerin isyanı mı? Hı. Hey! Senin yüzünden herkes bana karşı. Şimdi ne olacak?
Bu!
Hı. Hı. Aa! Aa!
Hey! Düşüyor! Evet! Hey!
Ben her zaman iyi bir dalgıç olmuştum.
Aa, yine şu eski müze hilesi. Ama bu kez başaramazsın. Oh, oh!